Bugün 27 Ekim Cuma mübarek akşam. Dükkanımın karşısında kahvede otururken öyle bir manzara yakaladım ki asil milletim. Dükkanımın üzerinde mübarek ay. Köşede bakın. Muhteşem mi muhteşem ha. Görüyor musunuz? Şöyle çekeyim. Bakın şöyle dükkanlarım. Evet. Muhteşem arkadaşlar. Bir de şöyle dikine çekelim. Dükkanlarım bunlar ikisi. Evet. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Ey mübarek yüce Rabbime. Aman ya Rabbim. Bak gece sinekler de uçuşuyor, görüyor musunuz? Evet, bu uçuşanlar sinekler. Net kamera çekiyor ha. Tam dükkanımın köşe noktasında ay. Mübarek ay. Evet. İznik'te saat 8:30. Bir abimle dükkanımın karşısındaki çay ocağında çay içerken şu manzarayı yakaladım ve asil milletimle paylaşmak istedim. Ne kadar hoş değil mi? Yüce Rabbim her şeye kadirdir. Evet. Evet, asil milletime buradan İznik'ten kucak dolusu saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.